Belaları görmüş olman. Heh, tamam.
Abi ben bu takımı nasıl değiştireceğim? İsveç'le gelmek istemiyorum.
Tamam. Bas şey kareye.
Heh,
Oradan seç takımını. Ben hazırım.
tamam ben de hazırım. Start'a mı basacağız?
Güzel. Çarpıya basacaksın.
Tamam.
Tamam, bir tane daha. Şimdi önce bir forma renklerine bakalım. Tamam, iyi. Seninki griymiş. Ayar falan yapmayacağım ben ya. Ben bildiğin oynayacağım yani. Hadi bakalım.
Sen zaten professionalsın yani şu anda ben <laughs> bayağı amatörüm.
Yok be abi.
Baksana abi cost. 1592 maşallah.
Ya kimisi şu sadece şey için, room match'ler için 3000'lik kostar falan hazırlıyor böyle. Çok güçlü oluyor takımları. Evet, Can kardeşimizle güzel bir maç. Vay.
Bakın.
Şu adamdır ya. Yavrum benim be. Hayt. Çalım şov. Candan
Hadi be.
<laughs> uçan kafa. Atake. Bir de oyunun şu bugları olmasa.
<laughs> Aynen var abi. Değil mi? Şu anda da var. Biraz önce oldu.
Facia. Vizyon açıldı herifte. Vay be.
Hadi be. <laughs>
İlk şut benden.
Yer yer bu elek. Elek. Bak. <laughs>
Bu ne abi ya?
Bunu boşuna aldım Onur bunu ya. Allah.
Tombişliğine mi kandın, ne yaptın?
<laughs> Abi ne bileyim ya. Sinirimi bozuyor.
Minnoşmuş baya. Ryan bayağı iyi be.
Senin de bayağı el alışkanlığın var ama güzel.
Abi çok değil gene de ya. Single player maçlardan biraz biraz. Ye ye onu da ye.
Yavrum Pepe'ye bak be.
Abi yeme lan. Sen Allah belanı versin.
Abi top göbeğine çarpsa geri dönecek. O Vizyon açtı. Yavrum benim be. Hayt. Güzel. Artı sonrası yok. Sen iyi vizyon doldurursun biliyor musun?
Abi bilmiyorum ki işte. Sadece çalım atabiliyorum ya.
Onu kullan ama yani skill'leri falan mesela kaleciyi şey yapmak için. Bak ben şu an kullandım. Bu nereden geldi ya? Hacı bunun ekmeğini mi vermemişler bugün? Bu niye böyle?
Abi bilmiyorum çok kötü ya.
Ama şeylerde en çok eleştirilen isimdi yani Nakanishi. Hani
Abi çok kötü çünkü ya. Ben onu çıkartacağım sonra da. Kimi alayım bilmiyorum yani.
Morisaki daha iyidir ha.
<laughs>
Bunu dediğime inanamıyorum ya. Sende eksik olan şey Vizon kullanımı.
Ha.
Buradan ha. Ulan şöyle güzel bir şut gösterecektik.
Top yine anasının gözüne gitti. Pierre tam bir felaketmiş.
Dur bakalım bir deneyelim.
Vay be. Ama dedim göbeğine çarpsa geri döner diye bak.
Valla aldığımdan beri ilk defa denedim şeyi. <laughs> Özel şeyini.
Şovu çok merak ediyorum.
Biz aldık mı onu? Almış mıydık biraz önce bana?
Aynen aldın. Şeye kadroya koyduk. Vay be, ne zamandır hayalimdi şunu yapmak bak.
He.
Çalımlar benden iyi. Biraz daha ofansif oynasan tamam.
Valla kanka alışacağız işte. Ben yeniyim bu işte online işinde.
Alayım canım. Kaçırdım. Yapıştır. Lan. Ya Can alacağın olsun, bir şut vurdurtmadın ha. İlla her golü Schneider mı atsın?
Hayır.
Evet. Çok güzel uçuyor değil mi adam?
Aynen. Öne doğru Süpermen gibi maşallah.
Adamın ayağına takıldı gene şart. Yavrum şu be.
Nice
Yapıştır.
Oğlum adama niye pas atıyorsun? Yavrum kişi de
Adam bana kafa atıyor ya.
atar. Hadi be. Güzel. Abi niye 5 saat bekliyorlar şut vurmak için? Bunları çalımlamadan bana rahat yok.
Abi şu kişi de neymiş ya böyle?
Diyorum ya sen... Oh, sende de o Pierre ile şey çok fena Ryan. Ama kişi de sende de var.
Var mı?
Var da Otomako Arteta.
<laughs> Ben kullanamadım onu.
Şöyle bir belalar operasyonunda olsun. Levin'den sevgilerle.
O ne lan? <laughs>
Stunned özelliği var bu şutun. Yani kaleci taş kesiliyor.
O kimin şutuydu kanka ya?
Levin'in süper şutu. Ryan'la Pierre'yi bildiğin kavgaya çağıracaksın.
A bastım.
5 pas attıktan sonra Schneider'ın şeyini kullan. Daha böyle güçlü vurur şutu.
Tamam.
Süper Ace açılır. Of be. Haydi Partizani, hadi bakayım.
O ne lan?
Yapıştır.
Allah belanı. <laughs>
Acı Morisaki'yi koysan daha iyi diyor. Hatta direkt koyuyor oraya. Kalas.
Valla kanka ben ilk defa birine karşı oynadığım maçta görüyorum nasıl olduğunu bu Nakashi'nin.
Ama şeyini beğendim bak. Çalımlar güzel. Defans fanlar da fena değil. Biraz hücumda eksiklik var. O da zamanla olur tabii. Şey yapma yani.
Olur mu üstad bizden?
Olur olur. Bak saldır saldır şut vur. Bekleme yani. Schneider'a vermeden önce 4 tane pas yap. 5. pas Schneider'a gitsin. Super Ace yazıyor. Kafasında. O skill'lerin açılması çok önemli.
Tamam.
Bir şut daha çaksan gol.
Ben de mi Wakabayashi'yi alsam acaba ya?
Wakabayashi çok güçlü ama çok cost yer. Yani bayağı takımdan oyuncu göndermen gerekebilir. Gerçi şeyin cost kaç bilmiyorum.
Abi benimki zaten 1300 mü? Öyle bir şey.
200 falan yani adamın şeyi düşün.
Bir de bende blok yapacak kimse de yok. Ne öyle?
Şey var. Nakayama var. Olmadı Takasugi'yi alırız. Şimdi
Kardeşim bizi elek yaptın ya.
Valla bence gayet iyisin. Biraz şey olsa bak şeyi gör. Şimdi istatistiklere bakalım. Senin mesela success move daha var. Yani daha fazla, daha iyi. Bir tek Vizon'u fazla kullanmıyorsun.
Hmm.
<laughs> Niye onu bilmiyorum ama onu kullan yani. Hem şut barının hızlı dolmasını sağlar. Kaleci zayıfsa mesela çok canı bitikse o arada işte şutu kurtarıp o anki şeyi savuşturabilirsin. Ve hatta işte ilerideysen hücum yapabilirsin falan. Gayet iyi bence.
Kanka işte bu detayları falan bilmiyorum ki işte yavaş yavaş. Ben daha işte dün oluşturdum takımı. Sonra senle işte düzenledik ettik. Bakalım yani. Uğraşacağım boş vakitlerde.
Güzel güzel.
<laughs> Belki biraz daha öğrenince bir daha yaparız.
Aynen.
Belki o zaman iki tane yerim. Onur.
Öyle deme ya. Bak kötü değil yani.
Eline sağlık.
Baksana bak. Şimdi Pierre'nin şeyine bakıyorum. Tackle SSS. Yani en yüksekte. Ryan'da mesela top kapması gayet iyiydi. Takım iyi yani. Biraz daha diğer oyuncular kullansak mis gibi olur.
Eyvallah.
Eline sağlık.
Üstad sen öyle diyorsan öyledir.
Aynen bunu YouTube'da göreceksin. <laughs>
<laughs> Tamam kanka.